Selam arkadaşlar, sizle birlikte Stick Fight oynayacağız. Stick Fight'ı bilmeyenler için söylüyorum. Ee, çöp adamların savaştığı bir oyun. Havalardan silah falan atıyor. Haritalar var. Neyse, size zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi buradan geçelim. Çöp adamlar savaşıyor. Quick maç diyeceğim. Host maçta şey oluyor. Yanımda Kaan var. Kaan'ı bilmeyenler için Tofaş'ın sahibi.
Hmm, merhaba arkadaşlar.
Daha önceden izle izlediyseniz.
Evet arkadaşlar, benim için Kaan'ın Fikri kanalına abone olmayı unutmayın.
Şimdi evet. Adam üç abone ama çok fazla
yirmi iki.
şey yirmi iki abone. Ben de oldum ya.
yirmi üç.
yirmi üç abone ve üç üç şey. Ya ben e, beş yüz video atıyorum. Ha, sıra bize geldi. Biz kırmızıyız arkadaşlar. Gel şimdi ayağa kalk. Ayakta kalk.
Evet.
Şimdi bakın, havadan çok güçlü bir tane silah düştü. İlk başta biraz sakin olalım. Evet, öldüm. Biz kırmızıyız. beş tur oynayacağız şimdi bu oyunu. Sonra Kaan oynayacak. Ama bunu onun hesabını açacağız.
Evet arkadaşlar, bu video çift hesapta da yansıyacak.
Bakın arkadaşlar.
Hem benim hesabımda hem de onun hesabında.
Lale gibi kızar.
Pompalıyı al, pompalıyı al, ah be.
Ana öldüm. Kır, e, işi geldi. Şimdi birkaç tur oynayıp kalkan bakın arkadaşlar. E, sol tık yapınca da şey, sağ mı sol mu bilmiyorum. E, sağ tık yapınca da şey yapıyor. E, kalkan açıyor.
Evet arkadaşlar, öldü cesedi.
Neyse.
Tam bu.
Bak, kazananlar e, bir, bir sonraki turda avantajı oluyor. E, böyle
Evet Cio, bize ne avantajı olduğunu anlatabilir misin?
e, yani ceset olarak cesedi ölmüş şekilde düşmüyor. Doğru ayakta düşüyor. Bak, adam kazandı ve öyle düşmüyor. Şimdi
Hı hı.
lale gibi kızar solucan!
Onu al.
Solucan roket atarı. Woo!
Solucan atar.
Lale gibi kızar. Ya nasıl öldüm ama? Arkadaşlar hile yapma. Ya böyle şey mi olur?
Bence hiç hile yok arkadaşlar.
Ben
Hile var diyenler beğensin, hile yok diyenler abone olsun.
Ab e, üç bin beş yüz abonem var şu an. Nasıl bileceğiz onu?
Benim yirmi üç abone. <laughs>
Sen bilirsin, sen az.
Kaç tur oldu?
Lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bana geliyor.
O roket ata! Oo! Roket ata! Nasıl öldün?
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Ben ölmedim ki. Dur dur. Lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış. Neyse hadi şu an Kaan'a geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, sıra bende.
Ee, sandalyeye götürdüm ben.
Arkadaşlar bu tur sayılmaz çünkü yerleşiyoruz, ediyoruz.
Ben kaç tur oynadım? Altı mı?
Böyle bir şeydi.
Altı altı.
Hatırlamıyorum. Lan.
Arkadaşlar şimdi oynuyor.
Ben kırmızı mıyım?
Evet sen kırmızısın. Of.
Of ya.
Fena yenildi. Şimdi bunlar dönecek arkadaşlar. Böyle dönerek oynayacak.
Ha, arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar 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 beni aşağı fırlattılar.
Ad- Aha adamı aşağı attı. İki...
Ben bu oyunda yeni başladığım için çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Hani ben bu oyunu biliyorum demiştin.
Biliyorum ama ben bu oyunun başka bir versiyonunu oynamıştım.
Olsun aynı şey değil.
Eski bir versiyonunu. Bu haritalar hiç yoktu, böyle şey değiller. Ve tabletten oynamıştım onu da.
Of nice one. Üç oldu değil mi?
Evet arkadaşlar. üç oldu aynen. Hiç savaşmadan maçı kazananı görmemiştim ama.
Geliyor geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar arkadaşlar.
Kırmızı gitti.
Arkadaşlar bir tur bile kazanamıyorum.
İki, iki tur kaldı.
Lütfen abone olun. Bak burada
Abone olun da evimize ekmek alalım arkadaşlar.
Bak burada ne zorluklar çekiyoruz.
Bak bakın arkadaşlar. Para kazanmak istiyoruz.
Ekmek parası çıkarmalıyız lütfen.
Ekmek parası çıkarmalıyız arkadaşlar. Daha üç bin beş yüz aboneyiz. Biraz görüntüleyin falan.
Bir de bu üç bin beş yüz abone. Ben yirmi üç aboneyim arkadaşlar. Lütfen bana abone olun.
Ya bu yeni başladı.
Evet doğru.
Volkan D G R kanalında ziyaret etmeyin arkadaşlar. Şaka yaptım. Ziyaret edin. O da benim arkadaşım. Ona, ona da abone olun.
Evet arkadaşlar. Hiç oynayamıyorum.
Evet arkadaşlar. Son bir tur kaldı arkadaşımızın.
Evet arkadaşlar. Tüm haritalar.
Sarı gidiyor. Yeşil gitti. Sarı kazandı.
Evet arkadaşlar.
Sonra beş tur daha ben oynayacağım arkadaşlar.
Şimdi öldürmeyin lütfen.
Odudu.
Öldürme, öldürme, öldürme.
Öldün. Çekil. Stres şeyden.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Gio'da. Şöyle geçelim.
Hadi Cio keseme. Cio lan bu sıfır sayılmaz ama ya.
Evet bu sayılmıyor.
Gel oğlum kalksana, ben ayaktayım. Şimdi böyle yapma.
Evet arkadaşlar.
Ben ne yapayım? Çekil şuraya bak. Biraz geri gidiyoruz. Şimdi biz kırmızıyız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar biz kamuflaj olabiliyoruz. Sirenmiş.
Bunlar kendi aralarında kavga ediyorlar. Ben şu yere saklandım.
Sen neredesin?
Şuradayım.
Hile mi oynuyorsun yoksa?
Hayır, eğildim. Allah!
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız beceriksizin teki.
<laughs> Burada e, ne kadar kazanırsan ekstra oynama hakkı. Sahibinden nokta com.
T R adresinden giriş yapabilirsiniz.
Ya.
Kanka koltuğunu sağa çevir, koltuğunu sağa çevir, koltuğunu sağa çevir.
Spoiler. Spoiler. Spoiler yok kankacığım. Spoiler yok. Ya yeşil ölmedim biliyorum. Kaç oldu, dört mü?
Evet. Beşinci turdasın şu an.
Lale gibi kızarmış. Kızarmış kızarmış. Lan öldüm.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Şimdi beş. On altıydı hani.
Beşti. Neyse altı olsun arkadaşlar.
Altı mıydı hatırlamıyorum.
Böyle daha iyi oldu.
Evet, ışığı kapatamam. Şunu bekleyin.
Aynen. Bu senin altı mı oluyor?
Böyle daha mı iyi oluyor?
Hı hı.
Yok.
Böyle daha iyi oluyor.
Ama kaybediyormuşuz gibi hissettiriyor. Ya bu sayılmaz ki ama ya.
Kanka öyle daha iyi oluyor. Ben ışığı kapatayım.
Gel. Lale gibi kızarmış. Kızarmış kızarmış. Oy! Ekstra one.
Evet arkadaşlar, al. Sıra bende.
Dur, ekstra one kazandım ya.
Tamam.
Ekstra aldım. Ekstra bir tur daha oynadım. Her, her kazandığımda ekstra bir tur. Ah hadi.
Evet arkadaşlar.
Çok yakındım ama. Işığı mı kapatıyoruz? Yok, böyle kötü oluyor ya.
İyi oluyor. Ekran yansıma yapıyor mu? Parlıyor mu?
Parlıyor parlıyor.
Ha, o zaman kapatalım. Bu tur sayılmaz. Keseriz buraları.
Bak bak adam ne yaptı?
Bu tur sayılmaz demiştim ama.
Tamam biliyorum. Dur lan. Şimdi arkadaşlar klavye bu. İğrenç.
Güzel bir klavye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıkıştım. Sıkıştım.
Vaa! Bir oldu.
Evet arkadaşlar.
Kamerayı sileyim şöyle. Bak bir dakika, kamerayı sileyim. Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar.
Tam artık daha iyi gösteriyor. Işık açıldı bu arada.
Evet.
Ve ben bunu fark edemedim. Kırmızı iki oldu değil mi?
Ee, hayır.
İki oldu oğlum.
Üç oldu.
Evet. Dört oldu.
Bu dörte geçiyor şu an.
İnşallah yenemez. Sen kırmızısın.
<laughs> Aşağı atladım ya.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar. Çok kötü oynuyorum. Adam iyi pozisyonda durdu.
Adam iyi pozisyonda öldü. Oğlum karnı karnın üzerinde.
Beni tekrar etme. Evet.
Bak buraya abi deliğe gir. Başka bir şey yapma. Burada deliğe girince. Bakın arkadaşlar dev dev geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
De
Arkadaşlar delik yok. Delik. Delik. Delik.
Evet arkadaşımız öldü. Sen sen de.
Evet arkadaşlar, delikler yok.
Hadi.
Altı olmadı.
Altı olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Daha
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah win alırım arkadaşlar.
kırmızı biziz. Hadi kırmızı.
Hadi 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 abi ya.
Hadi sıra sende. Bu tur sayılmaz. Ama yine de bir şeyler yapacağım.
Kanka ekranın önünden çık.
Gel oğlum kalksana. Bu tur sayılmaz.
Yakınlaştırıyorum, iyi görünüyor.
Yakınlaştırma oğlum, öyle daha kötü oluyor. Sadece tek bir bak buradan büyük ya. Böyle küçülüyor, öyle olmuyor. Sen gel, yakınlaştırma.
Şu an çok iyi çekim yapıyorum.
Boş ver oğlum, öyle yapma, öyle kötü oluyor. Nane gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış. Bulgur pilav lengirdi. Oğlum öyle yakınlaştırma.
Evet arkadaşlar, ilk tolun ilk turunu yaptı.
Yakınlaş.
Oo, harita güzelmiş.
Snowball hadi.
Arkadaşlar bu çok şanslı ya.
Ah!
Hiç biz, benim turuma normal silahlar gelmiyor.
Ah!
Buna geliyor ama. Bana hep yılan silahları. Oo arkadaşlar.
Ya, ya.
Ulti.
Biz biz sarıyız.
Hayır değiliz arkadaşlar. Yalan söylüyor, kazanamıyor diye. Uuu. Evet arkadaşlar.
Nasıl oluyor? Guiding Light. Arkadaşlar Roblox on sekiz Ağustos mu?
Şu an.
yirmi bir Ağustos mu? O zaman açılınca sizle doğru videoları yapacağız.
Evet arkadaşlar. Ben de size doğrusa beklerim.
Kaan, Kaan'la evimiz uzak. Ee, kardeş...
O yüzden birlikte yapamayabiliriz belki.
Kaç oldu? dört oldu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Roblox açılınca Doors videoları yollayacağız.
Evet.
Ama evimiz uzak olduğu için.
Doors, eski Doors'u sevenler like atsın arkadaşlar. Eski Doors daha iyi.
Evet arkadaşlar.
Kapandı ve artık hiç Doors'ta tecrübemiz yok. Biz de sizinle tecrübesi...
Evet arkadaşlar, artık Doors'u hatırlamıyoruz.
Hayır, yeni yaratıklar geldi, yeni şeyler geldi.
Hı.
Oğlum hani şu pıst yapan yer var ya.
Evet, evet.
Onun eşek kadarı geldi, adını bilmiyorum. Çok zor bir tane boss. Hatta ondan beş tane var.
Hı. Evet arkadaşlar, son turu.
Artık yüz elli kapı. Ben bir kere bitiriyordum. İnternet gitti arkadaşlar. Son tur muydu?
Evet. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Bu son.
Sayılmaz bu arada. Tamam. Bu tur sayılmaz.
Yenersen de sayılmaz bu arada.
Evet, sayılmıyor. Yo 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 yo. Woo.
Kırmızı arkadaşımız.
Evet arkadaşlar. Ölmemek için saklanıyoruz. Çünkü bizi salisede öldürenler var. Hmm. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar adam geldi.
Gördüm.
Adam geldi. Hayır be. Gizli gizli tuşa basıyor arkadaşlar.
Sen de bana yaparsın. Sen de bana yaparsın.
Gıdıklama savaşı.
Hayır bak gıdıklama. Onu sevmiyorum ben.
Evet arkadaşlar. Gizli gizli tuşlara basıyor.
O haritanın yarısı gitti. Ne? Evet kırmızı.
Baktık. Evet arkadaşlar, bir kişi öldürmeyi becerdim.
Kırmızı. Oğlum sen diğer turu yenmişsin. Sen diğer turu yendin mi?
Hayır.
Mesela o zaman sen niye yendin olarak gösteriyor?
Ha evet, yendim.
Yine yendin.
Evet, iki tur üst üste oynayacağım. Yani altı, sekiz tur oynayacağım.
Kaç oldu bu?
Bu üç.
Kaç oldu bu? İnşallah bunu da yenmezsin.
Evet arkadaşlar, öldüm. Beni çiğnediler. Yılanlar çok güçlü arkadaşlar.
Evet o yılanlar güçlü.
Evet arkadaşlar.
Ben, arkadaşlar klavyede bakın şöyle bir şey yapınca böyle sonra böyle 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 yapınca sonra böyle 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 yapınca ve sonra içine çökünce ölüyoruz arkadaşlar bakın.
Dört oldu. Kanka yapma yapma.
Şimdi
Evet arkadaşlar, ölmek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar yok ediyor. Evet arkadaşlar, beşinci turumuz.
O arkadaşlar, çok güçlüler. Evet, inanamıyorum arkadaşlar.
Historical.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
O sadece masum bir insandı.
Pompalım var.
Ondan ne istedin? Cehenneme neden girdin dayıcığım?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Alıyoruz. Hayır arkadaşlar ya.
Kaç oldu?
Be Hayır altı altı.
Beş oldu. Altı altı.
sekiz turum var.
Hayır, kaybet bunu da. Oy, en kötü silah gelmiş.
Evet, hayır hayır hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ha, iğrenç, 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 iğrenç.
Yılanları seni yiyor. <laughs> Yılanları kendini yiyor.
Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin.
<laughs> Son tur.
Yedinci turum bu şu an.
Hayır, burada sekiz.
Hayır, yedi.
Saydım.
Ben de saydım kanka, yedi.
Sen yanlış saymışsındır.
Evet arkadaşlar.
sekiz bu.
Yedinci turumuz.
sekiz. Hayır, sekiz tur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son tur.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, ölüyorum, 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 ölüyorum arkadaşlar.
Öleceksin bence.
Abi.
Hadi. Hadi arkadaşlar, bay bay. Doors videoları yirmi sekiz on sekiz Ağustos'ta falan yayınlanacak.